Dersimize bir şiirle başlamak istedim. Üstad Necip Fazıl Kısaküre'nin çok güzel bir şiiri var. Ölüm güzel bir şey, perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü Peygamber? Öleceğiz müjdeler olsun, müjdeler olsun ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Kapı kapı yolun son kapısı ölümse her kapıda ağlayıp o kapıda gülümse. O demde ki perdeler kalkar, perdeler iner. Azrail'e hoş geldin diyebilmekle güler. O dem çocuklar gibi sevinçten zıplar mısın? Toprağın saklan saklambaçta var mı? Ölüm, öleme, ölene bayram. Bayrama sevinmek var. O oh, ne güzel. Bayramda tahta ata binmek var. Ufka bakarlar. Ölüm uzakta mı uzakta? Ve tabut bekler. Suya inmek için kızakta. Sultan olmak dilersen, tacı, sorguyu unut. Zafer araban senin gıcırtılı bir tavuk.